Yine yeniden Brawl Stars oynuyorum diyorum ve burada görmüş olduğunuz gibi bir tane bedava şeyimizi bulduk. Oli için de çok yaklaştık. Mr. P'imle birlikte güzel savaşlar atmayı umut ediyorum ve de yapacağımı biliyorum gençler. Evet. Bırak kafalarına indiririm vallahi çantaları. Gel gel gel. Gel sen çok güzel geliyorsun, gel. Fazla uğraşırsanız öleceksiniz. Çok güzel be. Tamam, ben buradan resepsiyon ziliyle insanları rahatsız etmeye de devam ederim gençler. Yani bence de birbirlerini yesinler. Yapma, yapma yanarız. Yapma. Yapma yanarız genco. Yani. Harikasın sen be. Ne saçmalık ya. Öldürürsün sen onu. Hadi vur bir tane be. Yapma gözünü seveyim. Ulan ne kadar noobmuşsun. Sen nereden geldin be? Pislik herif. Bizim kupanın içine ettin. Artı 2 kupa senin yüzünden zar zor aldık. Yürü git be. Canım sıkıldı. Gözüm kör olmuş olmalı. O tarafa çok odaklandım herhalde. Bu tarafa niye görmedim ben? Oluyor bazen. Valla 3 yük. Bizim gibi garibanlar için çok ideal. Ne alaka ya? Ne alaka bir anda böyle bir şeyler oluyor.
Sen de dayı nerede geziyorsan. Öldür artık istersen ha. Böyle atayım da şuradan gelsin bizim oğlan. Nereye kadar kaçtınız lan öyle? Ya abicim artı 2 kupaya abone olduk ya. Ağlayacağım ya. Yemin ederim ağlayacağım ya. Aldığımız maçı veriyoruz ya. Adam bulla oradan kesemedi ya lan. Öyle değil mi lan minyon? Hı? Şöyle gel de azıcık uğur ver bari. Şimdi de yanımıza Mike mı verdi? Bu sefer artı 7 almam lazım. İşte. Al işte. Pislik pusucular. En uyuz olduğum oyun stili ya. Hemen arkadaşın oraya pusturmuş, git gel yaparak oraya sokuyor. La hep basit numaralar yiyoruz bir de bunları ya. 3 IQ'ye eksi 2 IQ ile karşılık vermeye çalışıyoruz diyemedim bile bak. IQ. IQ. Mo mu verdin lan yanıma? Anam anam anam. Bence de kaç. Ben de senin yerinde olsam kaçarım. Aferin lan Mo. Bunu da aldık. Hadi git onu topla.
Evet. Biraz güç toplayıp bunu indirmek istiyorum. Hıyar oğlu hıyar. Al lan çanta bakalım. Al bir çanta daha. Rastgele sallayacağım. Bir tane denk gelirse resepsiyon zilini açacağız. Sen nereden geldin lan? Ne ara geldin? Manyak. Artık artı 7'yi almamızın zamanı gelmişti. Aldık. Mutluyuz. Gururluyuz. Ay pislik pusucular. Az önce söylediğim şeye gene yattık ya lan. Ha, geldi Allah'ın maymunu şimdi. Yok bizde hata abi. Mal mal oynarsan öyle olur yani. Kabul ediyorum.